Çocuklar olamaz çocuklar. Ne yapacağız çocuklar? Bana bir akıl fikir verin. Ne yapacağız? Burada ne yapıyoruz?
Ya baba koskoca Kerem komisere biz mi akıl vereceğiz?
Doğru, doğru söylüyorsun. Çocuklar burası bizim geçmişteki sığınağımız. Burayı hatırladıysanız daha önce burada Herobrine'den kaçmak için burada sığınakta saklanıyorduk. Hatırladınız mı çocuklar?
Evet baba.
İşte şimdi geçmişteki sığınağımıza geri döndük. Ama Ferited kaçırılmış. Şimdi de Ferited'i kurtarmamız lazım Herobrine'e yakalanmadan.
E nasıl baba, biz bu işi yapabilir miyiz acaba?
Yapabiliriz yapabiliriz. Baksana sığınağın arkasındaki gizli sandıkta ne buldum? Geçmişte bu portal silahını saklamıştım. Şimdi bunu kullanarak bir sürü şey yapabiliriz. Bak bunun gücünü şimdi sana göstereyim. Öncelikle buraya bir tane portal açıyorsun. Sonra da buraya açtığın zaman bunun içinden böyle ışınlanarak geçebiliyorsun.
Oha. Oh!
Aha.
Vay be, çok güzelmiş.
Evet bu bu kadar güçlü bir şey işte. Bunun sayesinde Ferited'i kurtarabiliriz. Geçmişte takılı kaldı Ferited.
Evet, tamam baba ama yani sen bize bir yol göstermen lazım. Sen getirdin bizi buraya.
Doğru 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 doğru. Ee, şimdi bende sadece bir tane tabanca var. Böyle bir benim beylik silahım var. Ama başka silahlar yok. Nerede olduğunu hatırlıyor musunuz çocuklar siz silahların?
Ya bu ben biliyorum, buraya geldiğimiz zaman koymuştuk yani, şu rafta duruyordu hepsi.
Rafta mı duruyordu? Oğlum burası mutfak lan. Mutfakta niye silah olsun?
Ya baba bana verdin koy diye, ben de aklıma bir yer gelmedi başka.
Bakayım burada mı? Aa, burada evet bir sürü silah varmış. Şuna bakın çocuklar. Kuşanın kuşanın.
Aldım baba ben bir sürü.
Tamamdır ben de aldım ben de aldım. Tamamdır bu kadar yeter herhalde. Tamamdır çocuklar. Şu havucu kim yarım bıraktı buraya ya? Çocuklar kaç kere diyeceğim size israf yapmayın diye.
Ya baba bebek polis yiyor onları, bebek polis.
Ya hayır ben yemiyorum ya.
Bak tost ekmeğini de burada yapıp bırakmışsınız çocuklar. Bu sefer dayağı yiyeceksiniz ha.
Baba ben yapmadım diyorum.
Baba baba. Bebek asker yapıyor benim bana suç atıyor baba. Ona kız ona bir tane vur.
Al lan al lan al lan al lan.
Ah! Ya baba hemen inanıyorsun sen de, yalan konuşuyor ya. Sana daha çok benziyor diye
Ezik
Süpürgeyle döverim.
bebek polise inanıyorsun değil mi?
ezik ezik.
Oğlum o çocuk benim var ya ilk göz ağrım. Sen ne diyorsun? Hadi gidiyoruz çocuklar yeter artık ya bu kadar.
Baba bu arada önce ben doğdum, ilk göz ağrın benim senin, onu unutma.
Buradaki laboratuvarımıza çıkış yapalım. Oğlum önce sen doğmadın. Önce abin doğdu. Manyak mısın nesin ya?
Evet.
Ya abi benim, abi benim.
Evet.
He sensin. Yanda mı sensin?
Atlayın arabaya. Tamamdır çocuklar. Şimdi biriniz
Biz seni çöpten aldık bebek asker. Biz seni çöpten aldık çöp. Kötü çöpçü gibi çöpten aldık.
bebek asker. Bebek asker arabadan in bakayım şuradan bizi yukarı çıkart. Heh tamam aferin.
O.
Baba ben anlamadım, ben geldim siz gittiniz, bir şeyler oldu ya.
Neyse neyse önemli değil. Ferit'i kaçırdıkları yer çok uzakta değil. Bakın şuradaki binanın içerisinde bir sürü Herobrine'ın benim kopyaladığım askerleri var. Görüyor musunuz? Onları yenmemiz lazım. Hadi çocuklar beni takip edin. Gelin gidiyoruz.
Hadi bakalım baba, koş koş koş.
Baksanıza buradaki Kerem komiserler Süpermen kıyafeti giymiş. Bunların süper güçleri olabilir yani. Herobrine onlara bu şekilde güç vermiş olabilir. Dikkatli olun.
Baba tek yumrukta bayıltmasınlar bizi.
Oğlum tek yumrukta bayıltacak kadar yakınına girme o zaman bu kerizlerin. Al bakayım, al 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 al. İşte böyle.
Oo, ben de vurayım o zaman şöyle baba.
Sen de vur oğlum. Ben de şöyle taramalıyla arabalarını tarayayım bunların.
Tak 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 tak.
Tamam. O falan düşeyim demeyin Allah.
Bize diyene bak ya, kendi düştü hemen.
Çocuğum oğlum çok yanıyorum, çok yanıyorum. Ay.
Üf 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 üf. Üflüyorum baba, üflüyorum.
Tamam birazcık daha iyiyim, biraz serinledim ya. Bu ne soğukmuş böyle.
Aa,
Hoppa hop.
Oğlum tükürme tükürme ya manyak.
Ben bitirdim.
Baba ıslak ya, o yüzden hızlı şey yap diye.
Tamam yukarı çık oğlum. Sen çok fazla konuşma. Bak Favori çocuğumdun.
Baba.
Heh.
Favori çocuğum dediğin çocuğun yüzüne tükürdü az önce senin.
Valla puh sana bebek asker. Puh.
Ey, balgam attı ya.
Ya yine bebek asker diyor.
Neyse isimlerinizi de karıştırıyorum. İkiniz de birbirinize benziyorsunuz ya.
Yap, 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 yap,
Evet.
Baba, baba.
yap, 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 yap.
Bak burada kırmızı, yeşil, sarı kapılar var.
O zaman çocuklar hepiniz birer tane kapı seçin. Ondan sonra e, hepinizin kapısına tek tek girelim.
Yap, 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 yap.
Tamam. Ben kırmızıyı
Ya bebek asker.
Ya pasta yiyordum baba ya.
seçiyorum.
Pastanı ezeyim senin, yere atıp tüküreyim üstüne.
<laughs> Ya baba ne diyorsun?
Allah Allah. İşimiz var burada. Pasta falan yenmez. Be- bak bebek polis kırmızıyı seçti. Sen hangi rengi seçiyorsun?
Ben de sarıyı seçiyorum o zaman.
O zaman ben de yeşili seçiyorum. Yeşil zaten benim en sevdiğim renkti. Tamam. Öncelikle seninkine girelim. Tamam mı bebek asker?
Gel o zaman açıyorum baba, hazır mısın?
Evet. üç, iki, bir de aç.
Dur. Baba önce arkadaşlardan destek isteyelim bence.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, sizce hangi kapının arkasında gerçek kapı var? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hangi, nereden geçmemiz lazım? Kırmızı diyenler yorumlara bir yazsın. Yeşil diyenler yorumlara iki yazsın. Sarı diyenler de yorumlara üç yazsın. Ayrıca kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi de sakın unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun şerefine önce sarı kapıyı açıyorum.
Evet, aç oğlum bakalım içerinde ne var.
Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Aa, baba burayı kapatalım baba.
Bu ne lan böyle?
Kapat kapat baba, buraya bakmayalım, boş ver.
Ne varmış? Allah, fakir fakir kıyafetleri yanmış fakirin.
Evet. Adama yazık olmuş.
Bebek asker polis buraya gel. Asker mi polis mi neyse. Neyse sırada
Dönüşte onu kurtaralım baba.
zaten senin seçtiğin kapıdan ne hayır gelir ne meymenet gelir bebek asker. Şimdi favori şimdi favori çocuğumun açtığı kapıdan bakacağız içeri.
<laughs> Ya hemen açıyorum baba.
Ha.
Abo.
Aa, ne lan böyle? Bebek Tepegöz niye burada oturuyor?
Baba ben bilmiyorum.
Anlamadım, pasta yiyor baba herhalde.
Neyse en azından pasta.
Ben pastamı alırım giderim.
Vallahi en azından bebek askerin, bebek polisin seçtiği bir şey bir işe yaradı yani.
Evet.
Seninkini açalım bakalım ne varmış.
Bak.
Açıyorum baba. Hop. Allah baba seninki daha kötü.
Aha.
Abo.
Olamaz. Benimkinden ben çıktım ama kötü ben.
Baba gir hallet onları, gir hallet, gir hallet.
İndirelim baba onlara.
Aa.
İndirelim, indirelim. Dra- Şunları drive-by çekin çocuklar. Drive-by çekin.
Hop hallettik.
Tamamdır. Aha. Burada bir tane matematik sorusu var. Ama bu sorunun cevabını hemen bilebilirim. Çünkü yeterince mağarada vakit geçirdik. Hadi bakalım. dört artı üç kaç eder diye soruyor. Bence cevap yedi çocuklar. Sizce?
Baba bence de yedi. Hadi aç da dene. Oluyor mu?
Evet. Favori çocuğum açsın. Oo, bebek polis bildi.
<laughs> Elmas kazmalar.
Ya bebek polis bilmedi baba, sen söyledin cevabı.
Ben bildim. Ezik seni. Senin matematiğin bile yok. Benim derslerim çok iyi.
Ya sen okula bile gitmiyorsun baba, bu ne diyor ya?
Ya kıskanma kardeşini bebek asker ya.
Yalan söyleme.
Allah'ım yarabbim.
O burada buradaki şeye bakın.
Aha, altın bir kapı var. Açılmıyor mu çocuklar?
Aha, mermiyle kırılmıyor.
Durun. Zaten kilitli değilmiş ki baksanıza.
<laughs> Be- bebe- bebek asker yüzünden oldu.
Ya enayi bebek polis ya, gitti de ne deniyor orada?
Kapıyı tarıyor bir de. Mermileri boşa harcıyor.
Bebek asker bir daha mermileri boşa harcarsan sana bir daha silah vermeyeceğim.
Ya baba bebek polis de aynısını yaptı.
Hayır, bebek polis doğru bir amaç için harcadı mermileri.
Bak,
Ben gidiyorum, daha sizle beraber göreve de gelmeyeceğim, bir şey de yapmayacağım ya.
evet. Yapmazsan yapma ezik.
Tamamdır çocuklar.
Oo bu bura çok kalabalık, yardım edin.
Olamaz, burası çok kalabalık çocuklar.
Aa!
Dalın şunlara, dalın. Erkek olduğunuzu gösterin bunlara.
Alın size, alın alın alın.
Performa tamamdır çocuklar. Şimdi benim portal silahım burada işe yarar mı bakalım? Yok, yaramıyor. Siz en iyisi burayı açın kazmayla.
Açtık.
Aha. Tamamdır. Ferit'i kurtardık. Benim en sevdiğim YouTuber yani bu.
Benim de benim de.
Benim de benim de.
Aynen öyle. Arkadaşlar baksanıza, Ferit'i kurtarma görevi de tamamlandığına göre sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.